Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün geçen derste söylediğim gibi dizilerle nasıl bir proje geliştirebileceğimizi göreceğiz demiştim. Ve tekrardan da söylediğim gibi bu içerik, yani bu YouTube serisi, bu video serisi, Java serisi böyle teorik bilgi üzerine değil, sürekli GitHub'ınıza ekleyebileceğiniz, CV'nize ekleyebileceğiniz projeler üzerinden ilerleyeceğini söylemiştim. Dizileri gördük. Artık dizilerle bir proje nasıl geliştirilir bunu görmüş olacağız hep birlikte. Yukarıda zaten yapacağımız işlemi ben önceden yazdım. Bir kafe yönetim sistemi projesi geliştireceğiz. Yani siz bir kafeye gittiğinizde hani içecekler, yiyecekler olur ya ve onların bir fiyatları olur. Böyle düşünün. Siz müşterisiniz. Biz bir kafe yönetim sistemi projesi tasarlayacağız. Müşteri de bakiyesini girerek yiyecek, içecek satın alabilecek. Verdiği siparişlerin listesini görüntüleyebilecek ve sistemimizden çıkış yapabilecek. Yani dijital bir kafeterya yönetim sistemi yapacağız aslında bugün. Şimdi önce ben kullanıcıdan değerler alacağım için burada scanner sınıfını bir yazmak istiyorum. Bunları anlatmıyorum çünkü bunların konuları artık çok çok eski de bunları biliyor olmanız gerekiyor. Eğer ki bunları bilmiyorsanız bir önceki videolarımdan kullanıcıdan değer alma videosunu izleyerek ve ondan sonraki videoları izleyerek bu videoya geçebilirsiniz diyerek devam ediyorum. Şimdi ben yiyecekleri tutacağım bir dizi açıyorum. Yiyecekler nedir? String bir dizidir değil mi? Yani string veri tipine sahiptir. String dedim, kareli parantezimi koydum, yiyecekler dedim ismine de. Süslü parantezimi de açtım. İçerisine yiyeceklerimi ekleyeceğim. Şimdi şöyle yapalım. Sandviç olsun mesela bizim restoranımızda. Pizza olsun. Çok pardon. Ben hemen geliyorum. Bir telefon çaldı. Görüşüp geliyorum arkadaşlar. Geldim. Şimdi kaldığımız yerden devam edebiliriz. Yiyeceklere sandviç ekledim. Pizza ekledim. Hamburger ekleyelim. Başka bir şey eklemeye gerek de yok. Yani 3 tane yiyecek bizim için şu an yeterli. Zaten bir örnek sadece bu. Daha sonrasında int veri tipine sahip yiyecek fiyatları adında yeni bir dizi oluşturuyorum. Yiyecek fiyatları dedim. Burada eşittir deyip süslü parantezimi açtım, kapattım. Sandviçin fiyatına 150 dedim. Pizzanın fiyatına 350 dedim. Hamburgerin fiyatına da 350 dedim. Hem burada indeks numaralarının nasıl çalıştığını da görmüş olacağız. Bakın buradaki 350 pizzanın fiyatı olacak. Buradaki 350 ise hamburgerin fiyatı olacak. Bunların çalışma mantığını da indeks mantığını da daha iyi görebilmek adına aynı fiyatları verdim. Şimdi yiyeceklerin fiyatlarını aldık. Yiyecekleri aldık. Bir de içecekleri alacağız şimdi. Şöyle içecekleri hemen zaten benim Copilot otomatik olarak tanımladı. Ben sadece şurayı değiştireceğim. Kahve, çay Su olarak değiştirdim. Kahvenin fiyatını 150 yaptım. Çayın fiyatını 40 yaptım. Suyun fiyatını ise 20 lira olarak burada tanımladım. Yani bir içecekler dizisi oluşturduk. Bir de içecek fiyatları adında bir dizi oluşturduk. Şimdi arkadaşlar, yapacağımız işlem ne? Bir de sipariş listesi diye bir dizi oluşturacağım. Bu diziyi oluşturma amacımı şimdi söyleyeceğim. Sipariş listesi dedim. Eşittir new string diyorum. Burada yani şöyle yapalım. 20 diyelim mesela. Buranın amacı şu arkadaşlar. Kullanıcı 20 tane sipariş verebilecek. Yani ben bunu burada kısıtlamış oldum. Bakın ne yaptım? Dedim ki string sipariş listesi eşittir new string 20. Yani kullanıcının 20 adet sipariş verebilmesi maksimum. Kullanıcının maksimum 20 adet sipariş verebilmesi için bir kısıtlama koyduk. Yani kullanıcı 21. siparişi veremeyecek artık arkadaşlar. 20 sipariş verdikten sonra artık sipariş hakkınız bitti gibi bir şey yazdırabiliriz orada. Onu düşünürüz. Bir de sipariş sayısını tutmamız için bir değişken oluşturdum. Burada int dedim, sipariş sayısı eşittir 0. Şu anlık 0 ama bunu aşağıda matematiksel işlemlerle tabii ki de arttıracağız. Daha sonrasında kullanıcıdan bakiyesini isteyeceğiz. Diyeceğiz ki bakiyenizi giriniz diye kullanıcıya bir mesaj verdim. Şimdi ne yapacağız? Int bakiye eşittir scanner nokta next int olarak kullanıcıdan bakiyesini aldık. Artık kullanıcının bakiyesini de biliyoruz. Şimdi sonsuz bir döngüye gireceğim için boolean dedim. Devam eşittir true adında bir değişken oluşturdum. Sonra while döngüsüne girip içeriye devam değişkenini verdim. Bunu yapma sebebimiz ne arkadaşlar? Hani while'ın içerisine biz true yazdığımız zaman bu döngü sonsuza kadar dönüyordu ya. Ben de burada devam adında bir değişken oluşturdum. Daha profesyonel durması açısından devamı true'ya atadım. Ve buranın içerisine devamı verdiğim zaman bu yine sonsuza kadar dönecek. Tabii ki bir yerde devamı bu şekilde gelip false'a çekene kadar. Eğer ki devamı bir yerde false'a çekersek bu döngü bitecek. Ya da break koyarsak da biter. Bu fark etmez. Bu bitirme işlemlerinin tamamını size göstereceğim. Şimdi kullanıcıya bir menü sistemi sunmamız gerektiği için şöyle yapacağım. Çizgi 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 koyacağım böyle. Tabii şunları çift tırnak içerisine almamız gerekiyor. Şöyle çizgi çizgi koydum. Menü dedim. Daha sonrasında böyle kullanıcıya bir menü sistemi göstereceğimizi söyledim. Şimdi diyorum ki system out println 1 ne olsun? Yiyecek satın al. Yani kullanıcı 1'e basarsa yiyecek satın alabileceğini biliyor. 2 içecek, 3 sipariş, 4 çıkış zaten. Daha sonrasında ne yaptık? 1 yiyecek satın al, 2 içecek satın al, 3 sipariş listele, 4 çıkış yapma. Sonra da dedik ki lütfen yapmak istediğiniz işlemi seçiniz dedik. Ve bunu da int seçim eşittir scanner.next int olarak kullanıcıdan aldık.
Artık ben ne yapabilirim? Bunu da switch case yapalım arkadaşlar. Hep if else kullandığımız için birazcık ona da alışıyorsunuz. Ondan dolayı bunu da switch case ile yapacağım. Switch dedim. Burada seçim deyip içerisine girdim. Yani seçime göre işlem yapacağız. Şimdi ben diyorum ki kullanıcı biri seçerse, bunun Türkçesini söyledim. Yazılımsal dili de neydi? Case 1. Yani kullanıcının seçimi 1 ise demek aslında bu. Geldim buraya. Diyorum ki şöyle yapalım. Ne diyelim? Alabileceğiniz yiyecekler diyorum önce. Tamam mı? İki noktamı koydum. Şimdi arkadaşlar bir for döngüsüyle bu yiyecekler dizisini dönmemiz gerekiyor. Neden? Tüm yiyecekleri ve tüm yiyeceklerin fiyatlarını kullanıcı görebilmesi gerekiyor. Gerçek bir işlem yaptığımız için dijital bir işlem de bu şekilde olur. For dedim. Tamam mı? Şu Copilot'u ben şuradan kapatayım bir. Çünkü çok, gerçi bunda Ultimate sürümündeyiz. Neyse. For dedim. Int i eşittir 0 dedim. Tamam mı? Şimdi ne yapacağım? I küçüktür yiyeceklerin uzunluğundan. Daha sonrasında i artı artı dedim. Şimdi ben burada ne yaptım? İ değeri sıfırdan başlasın. Yiyeceklerin uzunluğu kadar dönsün. Yiyeceklerin uzunluğu ne? 3. Yani bu döngü ne yapacak? 3 kere dönecek bir döngüymüş. Ve i değeri her defasında birer birer artsın demiş olduk burada. Şimdi ne yapacağız? For döngüsünün içerisine girdik. System out println dedim. Hani i değeri 0 ya. Ben bunu 1 arttırsın diyeceğim. I artı 1. Yani şöyle bir çıktı gelmesin bana. Yani işte 0 çizgi işte pizza eşittir 150 TL. Böyle bir çıktı görmek istemiyorum. Ondan dolayı i artı 1 yaptım. Hani i değeri sıfırdan başladığı için. Ben şöyle bir çıktı almak istediğim için, yani 1 pizza eşittir 150 TL gibi bir çıktı almak istediğim için burada i değerini ayrı bir parantez açıp i artı 1 dedim. Bu döngü sıfırdan başladığı için 1 ile toplayacak, yazdıracak. Sonra 1'e gelecek, 1'i de 1 ile toplayacak, 2 diyecek. 2'ye gelecek, 2'yi de 1 ile toplayacak, 3 diyecek. Bu şekilde bir çıktı sunacak bize. I artı 1 dedim. Çift tırnak koydum. Şöyle bir çizgi koydum. Yani ne demiştim? Bakın yapacağımız işlem burada şu olacak. Bir çizgi dedik değil mi? Şu an yaptığımız işlem bu. Şimdi yiyeceklerin tamamını yazdırabilmemiz için arkadaşlar bir artı daha koydum. Yiyecekler kare deyip i diyoruz. Bakın eğer ki yiyecekler deyip kare i derseniz bu tüm yiyecekleri kapsar. Ama buraya 0 derseniz mesela neyi alır? Sandviçi alır sadece. Yani 0. indeksteki yiyeceği al demek bu. Ama tüm yiyecekleri getir demek istiyorsanız burada i değişkenini kareli parantezin içerisine vermeniz gerekir. Daha sonrasında artı koyacağım. Şöyle yapacağım. İki noktamı koydum. Yani ben burada ne yaptım? Örnek veriyorum. Bir sandviç iki nokta değil mi? Sandviç iki nokta.
Sonrasında 2, 2'deki değerimiz neydi? Bakalım, pizza, hamburger. 2 pizza 2 nokta. Şu anlık durumumuz bu. 3 hamburger 2 nokta. Ben şimdi fiyatlarını göstermem gerekiyor mantıken, değil mi? Kullanıcı ne alabileceğini bütçesine göre bakması gerekiyor. Şimdi diyorum ki yiyecek fiyatları kare i. Yani yiyecek fiyatlarının tamamını getir. Artı dedim. Şöyle bir boşluk bırakıp TL dedim. Bakın yaptığım işlem bu. Çalıştıralım. Bunun da hatta şu an tam çıktısını görmüş olun. Bakiyenizi giriniz. 1000 lira bakiyem var dedim. Bakın bana menü sistemi geldi. Dedi ki bir yiyecek satın al, içecek, sipariş falan filan. 1'e tıkladım. Bakın bana ne geldi? 1 sandviç, 2 pizza, 3 hamburger. Ama ben burada i değerini arttırmadan direkt i değerini yazdırsaydım ne olacaktı? Gelin bir de bunu görelim. 1000 lira bakiye girdim. Bakın burada ne dedi? 0 sandviç, 1 pizza, 2 hamburger. Yani indeks değerine göre geldi burası. Ama ben böyle bir şey istemiyorum tabii ki. Ondan dolayı i artı 1 yapmış olduk. Tekrardan şöyle son kez çalıştırıp hızlıca devam edeceğim. Merak etmeyin. 1000 lira girdim. Yiyecek satın al dedi. Bakın burada şu an bana alabileceğiniz yiyecekler gözüküyor. Artık ben ne yapmam gerekiyor? Kullanıcıya for döngüsünden çıkıp hangi yiyeceği almak istediğini soracağım. System out println almak istediğiniz yiyeceği seçiniz diye bir mesaj gösterdim burada. Tamam. Şimdi şöyle yapacağım. Int yiyecek seçim eşittir scanner nokta next int olarak ben bunu yakaladım. Şimdi burada normalde scanner'ı -1 yapmamız gerekiyor. Ben bunu da birazdan farkını göstereceğim size. Neden yapmamız gerektiğini. Şimdi diyorum ki eğer kullanıcının ne diyeceğiz? Düşünelim. Yiyecek seçimi sıfırdan büyükse ve yiyecek seçimi küçük veya eşitse yiyeceklerin length'inden. Şu Copilot çok kafamı karıştırıyor ya. Şöyle yaptık. Şimdi ben burada ne dedim? Kullanıcının seçmiş olduğu yiyecek seçimi sıfırdan büyükse, yani doğru bir yiyecek seçimi girdiyse, böyle eksili bir değerler seçerse buradaki else bloğuna düşmesini istedim ben, değil mi? Yani ne diyoruz? Yanlış bir seçim yaptınız. Bakın böyle de bir uyarısını verdik. Eğer ki kullanıcı sıfırdan küçük bir yemek seçtiyse yanlış seçime yönlendirdik else bloğuna. Ve dedim yiyecek seçimi yiyeceklerin uzunluğundan küçükse. Yiyecek mesela yine aynı işlem aslında. Kullanıcı mesela bu sefer ne yaptı? 5'e bastı diyelim, tamam mı? Benim 5 adında, yani 5 değerinde bir yiyeceğim var mı? Yok. Bundan dolayı yine içeriye giremesin. Yine else bloğuna girsin dedim.
Ve kullanıcı diyelim ki yiyecek seçimi sıfırdan büyük ve 2 dedik. Hani kullanıcının seçtiği yiyecek 2 olsun. İkinci indeksteki, yani ikinci yerdeki ne? Pizza. Şu an indeks numaralarını for döngüsünde değiştirdiğimiz için ikincideki pizza değil mi? İşte kullanıcı pizzayı seçerse artık içeriye girebilsin dedim. Tabii ki içeriye girebilmesi için benim bir de bakiyesini kontrol etmem gerekir mantıken. Şimdi onu da nasıl yapacağız? Bunu şöyle yapacağız. Int dedim. Fiyat adında bir değişken oluşturacağım. Tamam mı? Eşittir dedim. Yiyecek fiyatları ve yiyecek seçim dedim arkadaşlar burada. Bakın yiyecek seçimini kullanıcıdan, yani ne yaptık burada? Kullanıcının seçmiş olduğu yiyecek seçiminin yiyecek fiyatını bana getir. Yani burada mesela şu yiyecek fiyatları dizisine ben 0 deseydim ne olurdu? 0. indeksteki yiyeceğin fiyatını getirirdi değil mi? Ben burada yiyecek seçimi verdiğim zaman kullanıcının seçmiş olduğu yiyeceğin fiyatını getirecek bana. Ve ben bunu ne yaptım? Buradan aldım. Fiyat adındaki bu değişkenin içerisine koydum. Çünkü bunun birazdan if else'ini yazmam gerekecek. Şimdi diyorum ki eğer bakiyesi, yani kullanıcının bakiyesi seçmiş olduğu fiyattan büyük veya eşitse. Bu durum nedir? Satın alabilir demek değil mi? Bir de hemen bunun else'ini yazalım. Bakiyeniz yetersiz uyarısı verelim. Yani kullanıcının bakiyesi seçmiş olduğu yemeğin yiyecek fiyatından büyük veya eşitse bu kullanıcı bu yemeği alabilir. Ben burada ne yapacağım? Bakiye eksi eşittir fiyat. Yani kullanıcının seçmiş olduğu fiyattan bakiyesini çıkar ve bakiyesini güncelle işlemini yaptım. Daha sonrasında şimdi sipariş listesine ekleme yapmamız gerekiyor. Yani ne demiştik? Kullanıcı her bir sipariş verdiğinde bunları sipariş listesine ekleyeceğiz. Ve ne yapacağız? 20'ye geldiğinde de bu bitmiş olması gerekiyor demiştik. Şimdi geliyorum buraya. Sipariş listesi dedim. Tamam mı? Sipariş listesi. Buraya ne vereceğim arkadaşlar? Ben kullanıcının sipariş sayısı. Hani burada oluşturmuştuk ya. Bakın burada. Sipariş sayısı 0'dı değil mi? Onu ben burada arttırmam gerekiyor artık. Sipariş sayısı artı artı olarak bunu buradan yakaladım. Daha sonrasında ne yapacağım? Eşittir dedim. Tamam mı? Yiyecekler. Bu sefer kullanıcının yiyecekleri kareli parantezimi koydum. Yiyecek seçim dedim. Noktalı virgülümü attım. Daha sonrasında burada şöyle bir şey yapabiliriz. System out println yiyecekler kare yiyecek seçim artı satın alındı diye bir mesaj gösterebiliriz kullanıcıya. Şurada yanlış bir şey olmuş. Aynen. Tamam. Şu an yapmış olduğumuz işlemi tekrardan üzerinden geçeyim. Ne dedim? Kullanıcının yiyecek seçebilmesi için, daha doğrusu şurada tüm yiyecekleri kullanıcıya gösterdik for döngüsünde. Yiyecekleri ve fiyatları. Daha sonrasında almak istediği yiyeceği seçmesini istedik.
Daha sonrasında dedik ki eğer kullanıcının seçmiş olduğu yiyecek seçimi sıfırdan büyükse, yani geçerli bir yiyecek seçtiyse ve yiyecek seçimi yiyeceklerin uzunluğundan da küçük veya eşitse. Yani buradaki 3 tane 1, 2, 3, yani 1, 2, 3'e tıkladıysa gibi düşünün burayı. İçeriye gir dedim. Dedim ki yiyecek fiyatları kare yiyecek seçim. Yani kullanıcının seçmiş olduğu yiyeceğin fiyatını sen al. Buradan fiyat değişkeninin içerisine koy dedim. Sonra içeriye girdim. Eğer kullanıcının bakiyesi seçmiş olduğu yiyeceğin fiyatından büyük veya eşitse kullanıcı bu yemeği satın alsın ve bakiyesinden o para düşsün dedim. Sonra buraya geldim. Sipariş listesi dedim. Ne dedim? Sipariş sayısı artı artı. Yani sipariş listesini sen güncelle. Neye göre güncelleyeceksin? Eğer ki kullanıcı bir sipariş verdiyse sipariş sayısını 1 arttır. Buradaki sipariş sayısı adındaki bu değişkeni 1 arttır. Ve buradan artanı da ne yap? Sipariş listesine ekle. Yani burada 20 idi yani sınırlaması. Artık diyelim ki kullanıcı 2 tane sipariş verdi. Buradaki dizi 18'e düşecek. Böyle düşünün bunu. Yani 18 tane daha değer ekleyebilecek anlamına gelecek. Ne dedim? Yiyecekler, yiyecek seçim. Bunu neden yaptım? Dedim ki kullanıcının seçmiş olduğu yiyecek seçimini yiyecekler dizisinden seçmiş olduğu yiyecek seçimini sen al. Sipariş sayısını da ona göre güncelle dedim. System out println dedim burada da. Kullanıcının seçmiş olduğu yiyeceği burada satın alındı olarak gösterdim. Şimdi burası bitti arkadaşlar. Şöyle yapalım. Son kez şuraya bir break koyuyorum. Bu ne? Case'in break'i değil mi? Bakın bu döngünün kırma işlemi değil arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bu switch case'in, hani her bir case'ten sonra break koyardık ya. Bu onun. Şimdi bakalım yiyeceği gerçekten doğru yazabilmiş miyiz? 1000 lira bir bakiye verdim kullanıcıya. Şu menü sistemini birazcık büyütmeye çalışıyorum şu an. Çok mu büyük oldu? Evet. Şöyle iyi diyebiliriz. Yani böyle birazcık daha küçülür müsün? Tamam ya, bu idare eder diyelim ya, ne yapalım. Bir yiyecek satın al dedim. Bak bana ne dedi? Alabileceğiniz yiyecekler: sandviç, pizza, hamburger. Almak istediğiniz yiyeceği seçiniz dedi. Ben burada 1'e bastım. Bakın ne dedi? Pizza satın alındı. Hatta burada kullanıcının gerçekten satın aldığına dair bir bakiyesini de gösterebiliriz. System out println bakiyeniz 2 nokta artı bakiye artı TL olarak burada yazdırdık. Tekrar geliyorum. Başlatıyorum. 1000 lira bakiyem olsun. Yiyecek satın alacağım. Sandviçi satın aldım. Bakın burada ne dedi? Pizzayı satın aldık. Ah evet, tamam. Şu an göstermek istediğim yere de geldik. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın burada 1'e bastım.
Sandviçi satın almam gerekiyordu, değil mi? Ama gitti pizzayı satın aldı. Neden? Çünkü sandviç burada hala 0. indekste. Bakın 1. indekste değil. Ben bunu ne yaparsam sandviç alabilirim 1'e bastığımda. Gelin görelim. Scanner.nextInt'ten sonra buraya eksi 1 koyarsam arkadaşlar olmuş olması gerekiyor. Hemen bakıyorum. 1000 lira dedim. Yiyecek satın al. Sandviç istedim. Yanlış bir seçim yaptınız diye geldi. Bakalım kodda nerede bir hatamız var. Deneme yanılma arkadaşlar bu yöntemler. Bunları deneme yanılmayla düzelteceğiz. Okuyalım. Yiyecek seçimini next int eksi 1 dedik. Eğer yiyecek seçimi sıfırdan büyükse veya eşitse diyelim buraya bir. Sıfırdan büyük veya eşitse. Bakın bu hataları kesmiyorum. Birlikte alalım. Birlikte düzeltelim. İstediğim için hataları kesmeyeceğim. Ne dedim? Int fiyat, yiyecek fiyatları, yiyecek seçim bakiyesinden düş. Satın alındı, alınamadı. Aslında şu an çalışıyor olması lazım. Hemen bir daha bakıyorum. Geldim. Bakiyenizi giriniz. 1000 lira dedim. Yiyecek satın al. 1 dedim. Ne oldu? Aynen öyle. Sandviçi satın aldı. Şimdi bunu nasıl satın aldı arkadaşlar? Ben burada kullanıcıdan aldığım değeri, mesela kullanıcı 1'e bastıysa, tamam mı? Kullanıcı 1'e bastıysa arkadaşlar veya 2'ye mi bastı diyelim. 2'ye bastıysa 1 düşürüp burada indeks değerini yakaladım aslında arkadaşlar. Kullanıcı indeks değerine göre hani burada tuşlama yapacak ya. 1 normalde sandviçin indeks değeri mi? Hayır. Sandviçin indeks değerinde 0 olduğu için ben bunu eksi 1 azalttım. Burada da dedim ki eğer yiyecek seçimi sıfırdan büyükse değil bakın. Sıfırdan büyükse diyemiyoruz çünkü burada indeks değerlerini de yakalayacağız. Sıfırdan büyük veya eşitse dedim. Büyük veya eşitse dedim, sandviçi satın aldı. Bakın. Tekrardan geliyorum. Bir yiyecek satın al. 2'ye bastığımda bu sefer pizzayı satın aldı bana. Gördüğünüz gibi. Tekrardan geldim. Hamburgere bastım. Hamburgeri de satın aldı. Şimdi paramız bitti. Bakalım satın alım yapabilecek miyiz? Pizza satın almak istedim. Gördüğünüz gibi bakiyeniz yetersiz dedi. Tekrardan geldim. 1'e bastım yiyecek satın almaya. 5'e tıkladım bu sefer. Ne dedi? Yanlış bir seçim yaptınız. Yani her türlü hatayı ben burada if bloklarında yakalamışım. Artık case 2'ye geçebiliriz. Case 2 neydi arkadaşlar? İçecek satın alma. Aslında yapacağımız işlem aynısı. O yüzden onu da hızlı hızlı yazalım. System out println dedim. Yiyecekler şöyle diyelim, alabileceğiniz içecekler diyelim. Tamam mı? Bunu ne yapacağız? Yine bir for döngüsüyle döneceğiz. Hatta şöyle bakalım. Yapay zeka tamamladı. Doğru tamamladıysa hemen hızlıca bitirmiş oluruz en azından. Ne dedim? Alabileceğiniz içecekler dedim. For döngüsüyle sıfırdan başlayan içeceklerin uzunluğu kadar birer birer artan bir döngü yazdık. İçerisine girdik. I artı 1. 1 tire içecek geldi. Burada atıyorum kola. 2 nokta koydu. İçeceğin fiyatları.
O içeceğin fiyatını getirdi. Artı TL diye ekrana yazdırdık. Artık kullanıcı alabileceği içecekleri biliyor. Daha sonrasında ne yaptık? Almak istediğiniz içeceği seçiniz dedik. Int içecek seçim dedik. Eşittir scanner.nextInt. Aynısı yukarıdaki gibi indeks değerlerini yakalayabilmemiz için eksi 1 koyduk burada. Dedik ki içecek seçimi sıfırdan büyük veya eşitse ve içecek seçimi içeceklerin uzunluğundan küçükse kullanıcı içecek alabilir demektir bu. İçeriye girdim. Dedim ki kullanıcının seçmiş olduğu içeceğin fiyatını sen içecek fiyatları dizisinden al. Fiyat adında oluşturduğum değişkene koy. Eğer bakiyesi fiyattan büyük veya eşitse kullanıcının bakiyesinden bu içeceğin fiyatını düşür dedim. Şimdi daha sonrasında ne yapacağız? Tabii ki de sipariş listesine ekleme yapmamız gerekiyor. Sipariş listesi dedim. Sipariş sayısını 1 arttır dedim burada. Daha sonrasında içecek seçiminden bunu yakaladım. Yani kullanıcının eğer ki bizim dizimizdeki bir içeceği seçtiyse sen bunu al, sipariş listesine ekle ve sipariş sayısını da 1 arttırarak ekle dedim burada. Ne yaptım sonra? İçeceklerden kullanıcının seçmiş olduğu içecek seçimini satın alındı olarak ekrana bastırdım ve kullanıcının bakiyesini burada göstermiş oldum. Şimdi bunun else'i ne arkadaşlar? Bakiye yetersiz değil mi? Bakiyesi yetersiz. Bir de buranın else'i var tabii ki de. Buranın else'i de ne oluyor? System out print'ten geçersiz bir seçim yaptınız oluyor. Şöyle bir hata mesajı da kullanıcıya döndük. Buraya da bir break koydum. Şimdi case 3 arkadaşlar. Case 3 farklı bir işlem olduğu için bunu da anlatarak ilerleyeceğim. Merak etmeyin. Hani birdeki işlemin aynısı olduğu için 2, o yüzden bunu anlatmadım. Doğrudan Copilot'a yazdırdık. Şimdi sipariş listesini ben nasıl göstereceğim arkadaşlar? Burada diyorum ki sipariş listeniz, şu Copilot bir salarsa tabii, listeniz dedim 2 nokta. Kullanıcının sipariş listesini gösterebilmek için şimdi şöyle bir şey yapacağım. Eğer ki yani if sipariş sayısı sıfıra eşitse diyeceğim. Nedir? Kullanıcı herhangi bir sipariş vermemiştir değil mi? Diyeceğim ki sipariş listesi boştur. Böyle bir mesaj gösterdim. Tamam. Şimdi bir de bunun else'i, yani kullanıcı bir sipariş verdiyse veya birden fazla sipariş verdiyse bunu da bir for döngüsüyle dönmem gerekiyor. Diyorum ki for int i eşittir 0, i küçüktür diyorum arkadaşlar. Neydir? Sipariş sayısından ve i artı artı. Yani ben burada ne demiş oldum? İ'yi sıfırdan başlat, sipariş sayısı kadar dön ve her seferinde birer birer arttır dedim. Geldim buraya system out println dedim, parantez açtım. İ artı 1 dedim. Sonrasında bir artı koydum arkadaşlar. Ne yapacağım şimdi? Şöyle çift tırnak açtım. Bir tire koyalım buraya yine. Artı sipariş listesinin sayısı değil, sipariş listesinin i'ninci indeksini getirdim. Yani tüm siparişleri getirmesi için burada bir işlem yaptım. Tamam. Şimdi buradan da çıkalım. Bir de kullanıcıya kalan bakiyesini de gösterelim arkadaşlar. Diyelim ki Siparişleriniz bu kadardı. Kalan bakiyeniz diyelim burada. Kalan bakiyeniz 2 nokta artı bakiye artı TL olarak kullanıcının bakiyesini de yazmış olduk. Şimdi break'te dördüncü işlemimiz neydi bizim? Bu case'in break'i arkadaşlar. Yine söylüyorum. Döngüyü kırmak için değil bunlar. Case 4 dedim. Devamı istersek burada doğrudan false'a çekip işlemi bitirebiliriz. Bakın, işlem bitirmenin birçok yolunu göstereceğim size. İsterseniz devamı burada false'a çekip altına da case'in break'ini koyabilirsiniz. Bakın, bu switch case'in break'idir. Bu da döngüyü bitirmek için gereken devam değişkenidir. İsterseniz böyle bitirebilirsiniz. İsterseniz de şöyle bitirebilirsiniz. Java'nın böyle bir şeyi de var. System.exit 58 koduyla kullanıcı çıkış yapsın dedim. Bakın, geliyorum. Bu 58 muhabbetini göstereyim size. 1000 lira bakiye dedim. 4'e bastım. Çıkış yapılıyor. Burada ne yazdı? Bakın, process finished with exit code 58. Yani kullanıcı 58 koduyla çıkış yaptı demek bu. Bakın, dediğim gibi isterseniz böyle de bitirebilirsiniz. Direkt system.exit diyerek ve paranteze bir durum kodu bildirerek bitirebilirsiniz. İsterseniz de ne yaparsınız? Buradan devamı false'a çekebilirsiniz. Ben devamı false olarak kullanacağım. Buraya da size not alıyorum arkadaşlar. Merak etmeyin. System.exit 58 diyelim mesela. Şuraya da yanına not alalım. Böyle de çıkış yaptırabilirsiniz. Durum kodu belirterek diyorum. Şimdi ben tekrardan projemi çalıştırıyorum. Bana ne diyor? Şunu birazcık da büyüteyim. Büyütebilirsem tabii. Tamam. Şimdi 1000 lira, hatta aynen 1200 lira bakiyem olsun. Yiyecek satın almak istiyorum. Bir tane sandviç aldım. İçeceğe geldim. Bir tane de kahve aldım ben, tamam mı? 900 lira bakiyem kaldı. Bir içecek daha satın alacağım. Çay alıyorum. Yine çay. Bu sefer su alacağım. Bir yiyecek daha satın alacağım. Buradan hamburgeri de satın aldım. Şimdi siparişimi listeleyelim. Bakalım ne sipariş vermişim. Bakın burada ne dedi? Sipariş listeniz dedi. Case 3 durumu yani burası. Sipariş sayımız sıfırdan büyük müydü? Büyüktü. Evet. Ondan dolayı else bloklarına girdi. Else bloğunda biz ne yaptık? Sipariş sayısını böyle yaptık. Yani sipariş sayısı kadar dönen bir döngü yazdık. Ne dedi? 1 sandviç, 2 kahve, 3 çay, 4 çay, 5 su, 6 hamburger. Yani verdiğim siparişler bunlarmış. Tüm siparişlerimi bana gösterdi. Dedi ki siparişleriniz bu kadardı. Kalan bakiyenize 450 TL olarak bana gösterdi. Ben 4'e bastım, çıkış yaptım ve bitti. Tek bir atladığımız durum var. O da nedir? Default durumudur. Yani kullanıcı 1, 2, 3, 4 haricinde bir şeye bastıysa.
Lütfen menüye uygun bir tuşlama yapınız diye burada da bir hata verip burada break koyup default modunda kapattım. Bakın bunu da görelim. 1000 lira dedim. Diyelim ki burada menüye uygun olmayan bir tuşlama yaptıysak, yani 5 veya üstü, ne dedi? Lütfen menüye uygun bir tuşlama yapınız dedi. Evet arkadaşlar, bugünkü projemiz de bu kadardı. Bence güzel bir örnek olduğunu düşünüyorum ve algoritmanızda geliştirebilecek bir örnek olduğunu düşünüyorum. Yine dediğim gibi bu kanaldaki tüm dersler proje üzerinde ilerleyecek demiştim. Bu da GitHub'ınıza ekleyebileceğiniz güzel bir proje oldu. Kafeterya yönetim sistemi yaptık bugün sizlerle. Beğendiyseniz kanala abone olup yorum atmayı unutmayın. Projenin kaynak kodlarını da GitHub hesabımda açıklamaya bırakıyorum. Doğrudan oradaki linke tıklayarak projenin kodlarını bulabilirsiniz. Zaten orada tüm YouTube serisinde çektiğim kodları orada paylaşıyorum. Yani kodlar da açık kaynak olarak paylaşılıyor. Oradan istediğiniz zaman her videonun kodlarına bakabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.